Beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Rust'ın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Üçüncü sezon yeni bölüm başlıyor. Videolara edit yapmıyorum. Nedeni ise videoları hızlı atabilmek ve sezonun yetiştirebilmek açıkçası. Şöyle bir sistem ilerliyorum, izliyorum. Candaş sen limandaydın değil mi? Ben geliyorum oraya doğru.
Evet, geliyor.
Bu arada yanımda Candaş var. Ve bu sezon kameralı olmayacak. Ben bugün çekeceğim videoları kamerayla çekeceğim. Nedeni ise şu anda yayından çıkmış olmam ve hali hazırda üstümde kıyafetimin olması. Aslında oyunu oynarken rahat hissetmiyorum böyle kamera açtığımda. Ama çok istediniz, ben de kırmayayım dedim. Yeni bir server bulduk. Bundan önce bir trajedi yaşandı. Girdiğimiz serverda yaklaşık 26 tane video çektik ve server wipe yedi biz final yapamadan. Yani sabah bir girdik, server wipe yemiş. Üzücü bir haberdi.
Yok.
Biz de dedik ki bari zamanı az bir sunucu bulalım 2x. Zor oldu ama bulduk şansımızı. 2 saatlik bir sunucu bulduk. Yani bir saatlik de ben işte bir yayına girdim. Odun toplayayım mı Candaş, yoksa direkt geleyim yanına? Ne diyorsun?
Odun yok. Odunumuz yok. İstersen topla.
Topluyorum bir. Sunucuya ilk kez giriş yaptım ben. Candaş biraz yani benden bir 10 dakika önce falan giriş yaptı. 10-15 dakika önce. O da direkt benim doğduğum yerde doğup hemen limana gelmiş. Limandayız. Ben de geldim, ben limanın kapısındayım.
Tamam gel, geliyorum oralara doğru şimdi.
Bir ağacı alayım ben, indireyim. Bu arada ağaç düşme animasyonları çok güzel olmuş. Dur lan.
Çok ses çıkıyor ama.
Evet. Acayip bir ses. Duydun mu sesi?
Yok, o kadar yakında değil.
Ha. Nasıl lan, şu silahla koşan sen değil misin?
Ya bir saat olmuş oğlum, ne silah.
<laughs> Petrole giden yok mudur lan?
Geleli zaten, gireli zaten sunucuya yok.
Petroller nerede? Ne alaka ya?
Yani önünde lan petrol.
Ha. Bunu gördüm. Bu arada biz E2, E3'ü kurulmayı planlıyoruz.
Hem de büyük oluyor.
Şu anda çok güzel gözüküyor gözüme. Orayı kurulmayı planlıyoruz. Olmadı T20 de güzel bir seçenek ama orada dere var. O bizim için sıkıntı. Ben yakıt topluyorum Candaş birazcık.
Topa topa. Bende 203 tane yakıt var.
Kendime mızrak bastım.
203 tane yakıt var yanımda.
O, kaç?
203.
Ne dedim be? Şey mi?
Neden biliyor musun o kadar?
Ha erittin. Şerefsiz.
Eritim yaptım orada petrol.
Lan desen oğlum ya. Ben topluyorum, toplamaya çalışıyorum. Merak ettim şunların içinden ne çıkıyor diye.
Evimizi oraya kurduğumuzda direkt bu arada biz ana evden başlamayı planlıyorum. Şu anda atlet buldum. Nice.
Evet, direkt ana ev yoksa zor oluyor taşımak.
Evet, bu sefer taşınmanın sıkıntılarını çekiyoruz. Ve evet, oyuna telefon eklenmiş ya da biz yeni görüyoruz. Oyuna gayet de telefon gelmiş. Arama yapabiliyorsun. Rehber var. Gas station 1 falan böyle. Kendi evine şey yapabiliyor musun Candaş peki?
Var var, evet.
Ha, kendi evine bile telefon yapabiliyorsun ha.
Buluyorsun, buluyorsun, buluyorsun.
Öyleymiş. İşte bu oyuna yeni gelmiş mesela. Tabii siz izlediğinizde yeni gelmiş olmayabilir. Ben şöyle bir sistem izliyorum. Yaklaşık bir sezon, hani ikinci sezon 40 bölümdü toplam. Bu 40 bölümü ben bir haftada çekiyorum bir serverda. Ki bölük pörçük videolar olmasın diye. Diğer türlü benim işim de zorlaşıyor. Her gün video yetiştirmeye çalışıyorum falan derken hem video sıklığını azalttım hem de helikopter geliyor.
Oğlum üstüm o kadar çok dolu ki helikopter geliyor diye hepsini yere attım.
Neredesin sen?
Şu an neredeyim biliyor musun? Oxford'a gelmişim lan neredeyse.
Ne? Oğlum desene ben de geleyim yanına.
Adam var yalnız burada.
Geliyorum. Balta kazma yapmadım. Sadece bende mızrak var, haberin olsun.
Yaptım ben. Bende var balta kazma. O yay bile bastım lan ben kendime.
Harbiden mi lan? Arkandan geliyorum Candaş. Deniz fenerine mi gitsem lan?
Yoldan gel. Yoldan gel.
Bu arada yeni kulaklık aldım. Kulaklıklar yeni ve oyuncu kulaklığı diye geçiyor. Kulak içi kulaklık.
Sen misin lan bu? Atlet.
Aa sen misin? Oğlum görmedim lan. Gel bakayım.
Al lan üstüm biraz.
Oğlum işte bak diyorum ya, kameraya bakarken dikkat şey yapıyorum.
Yani al su içersin.
Dikkat dağınıklığı var. Eyvallah. Yemek var mı?
Ne var mı?
Yemek. Ya oğlum yürü git ya.
<laughs> Al yemek. Başka ne vereyim onun haricinde?
Kumaş verebilirsin ya da o yay basabilirsin bana.
Yay basmaya al.
Eyvallah. Eyvallah çıkarım. Biraz da ok.
Şurada taş gördüm sanki. Ben gideyim taş alayım.
Eğer şey iyi olur.
Bir şey diyeceğim. Buradan nasıl gideceğiz oraya? Yürüye yürüye mi gideceğiz?
Yani candaş. Yüzerek de geçeriz büyük ihtimalle ya.
O zaman geçeriz. Evet.
Ha, yemekler galiba şey olmuyor bir de.
Olabilir ya. Sen gene gel.
GG olmuyor. Ya da bu çiğ tavuk etine özel.
Akşam oluyor. Sen aç mısın diyeceğim de değilsindir. Hadi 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 hadi. Sahilden gidelim mi? Tekne buluruz belki.
Tekne bulalım.
Ben de onu dedim zaten de.
Neden biliyor musun? Efsane yakıt var yanımda. 212 tane.
Harbiden. Şöyle koyayım. Odun verirsen ben kendime taş kazma balta yapacağım.
Odun yok ama al. Kazma, balta.
Eyvallah. Ben bir odun kasayım. Seri
Ne karanlık oldu lan böyle.
şuraya gidelim canlar.
Bence biz bir kıyıya doğru gidelim mi? Tekne aramaya.
İşte kıyıdan oraya doğru gidelim diyorum ya.
Ha, hadi gel gidelim. Yap şeyini.
Bekle şu ağacı keseyim de. Pantol yapacağım kendime.
Şey bile var lan bende. Ton balığı konserve lambası.
Ne?
Adam geziyor daha orada bu arada, ben sana söyleyeyim.
İyi denk. Harbiden.
Biraz önce. Ha, Oksum'a gitmiş. Aa, Oksum'a gelmişiz lan, bir uğrasak mı?
Uğrayalım. Hem bende de yay yok var.
Gel.
Tamam. Geliyorum. Allah. Işık açma sakın.
Yok. Nereden gittiğimiz belli değil şu an. Göremiyorum hiçbir şey.
Önümde sen varsın.
Evet.
Ha, tamam. Bu arada bu kulaklık çok güzel ses alıyor.
Aa, geldik.
İsmi Rampage Super B diye geçiyor. Ben tavsiye ederim. Bu reklam. Ne oldu lan?
12 tane 556 mermi.
Oy.
Işık açabilir miyiz burada artık?
Aç bakayım. Adam karşımıza çıkmasın da canlaş.
Adam gelmiş galiba buraya, hiçbir şey yok şu an.
Evet, yeşil kart aldım. Ne olur ne olmaz. Lazım olur. Kötü günün dostu.
Kürek buldum lan.
Radyasyon hapı.
Yemek lazım lan bana da.
Aa, yemek. Oh. Nice. Bak senin ne kadar yemeğin var? Anlaşalım.
Senin ne kadar var?
246.
250.
İyiymiş lan. Kim bulursa yer.
Ben de yukarıda buldum. Ben de bunu gümleteyim.
Lan yukarı çıkmış. No.
Su buldum. Lazım mı?
Ver ben benimkiyle birleştireyim diyecektim.
Düştüm lan.
Fark ettim. Geliyorum aşağı.
Ha, yemek buldum oğlum ben zaten.
Öldün lan. Ne oldu?
Kim?
Sen.
Al.
Heh. Su istersen bende var canlar.
Bende de var oğlum. Su bidonu var büyük.
Aa iyi. Bende de var. Aşağı indin mi?
İndim indim.
Ne var? Baş.
Artık gitmenin vakti geldi ya.
Evet ben şunu bir eriteyim hemen.
Ha, ben de eriteyim bir şeyler.
Şu Tintin kıyıdan gideceğiz herhalde. Çölden takip ederek. Eritti lan direkt. Bir şey söyleyeceğim. Şey bulursan ilk raddede atma ha.
Ney?
Tüp.
Ne tüpü lan? Dur lan gel eritim yapacağım.
Bildiğin tüp.
Oksijen tüpü mü?
Yok bildiğin tüp.
Ne yapacaksın?
50 metal veriyor. Eritilmiş metal.
Eritmeyeyim mi?
Erit yani onu diyorum. Eritilmiş metal veriyor.
Ha.
Nice loot bence. 12 radyasyona buraya girebilir miyim? Deneyeyim mi? Kutuyu da gördüm.
Yeşil kart aldın mı?
Aldım aldım.
Bir limana gidelim o zaman.
Canlaş sana bir güzel sürprizim var.
Limana gidelim. Bende şey var.
Bende de var.
Sigorta.
Evet elektrik sigortası buldum diyecektim. Bakayım. Sigortayı ben eritiyorum o zaman.
İki tane var bende.
Tamam. Sen ikisini de erit o zaman ben de gideyim. Ya da al. Ben. Bana ver sigortaları. Hurdaları falan.
Attım al lan.
Oha metalleri kes. Salacan mı? Teşekkür ederim. Sigortayı eritiyorum. Sen erittin mi?
Erittim. Hayır eritmedim. Sana attım ya.
Atmadın lan. Sigorta atmadın oğlum bana.
Hepsini. Ha, burada aldım tamam.
Sigorta diyorum bir tanesini.
Aldım aldım. Hadi. Erittin mi?
Erittim. Devam ki mi? Işığı kapatıyorum. Devam ki. Biraz karanlık olacak kusura bakmayın. Benim aydınlanın.
Ama göremiyoruz neredeyiz.
Tamam yoldan gideceğiz oğlum.
Yola bir çıkalım ha.
Yolu kaybedeceğiz. Ya sanki kimse yok ya. Bir tık açabiliriz. Ama ne kadar gece olduğunu bilmiyorum. Ben server'a girerken bakmadım. <clears throat>
Sen zırh mı buldun lan?
Evet. Bastım oğlum ne buldum? Nereye gidiyor?
Lan nereye geldim ben? Çimen.
<laughs> Haritaya bakarak ben yolculuk ediyorum.
Arada açıyorsun. Vay be. Hı. Kapı basabiliyoruz lan. Bu iyi haber.
Fırın basabiliyoruz oğlum, o daha iyi. <laughs>
Ciddi misin sen? Ha doğru.
200 tane bezim var diyor mesela.
Bende de 20 tane var. Eritime girelim mi yoksa direkt kaçalım ya? Kaçalım kaçalım.
Bence ne yapalım biliyor musun? Kaçalım. <laughs> Her şey garanti.
Evet kaçalım. Garanti alalım kaçalım. Bizim işimizi görenler içimizden geçecek de. Sen git koy, ben yeşil kartı basacağım.
Aynı yerde gel. Koyduğum yerde.
He. Ha bu diğer farklı şey değil mi?
Üstüne farklı bu. Aha.
Anladım.
Bakayım burada sandık var mı? Yok.
Şu an en son isteyeceğim şey birinin bizi mıhlaması ya. Hani lan? Yukarısı mı?
Aha. Hadi gel aç.
Nerede?
Yukarıda hemen yukarı çıkacağım.
Ha şuradan, tamam. Aldım. Dirit.
Nerede lan sandık?
İyiymiş iyiymiş. Mavi kart alıyorum. Aldım. Eritime hemen şey yapalım mı? Halledelim mi?
Şurada zaten eğitim gel.
Oğlum gece bayağı uzunmuş lan herhalde. Bakayım ay yok.
Tam elektrik döşeme. <laughs> En sevdiğimden elektrik.
Şu an kesinlikle elektrik düşüyoruz değil mi?
Şu an düşüyorum bak, geldi. Ama buna düşüyor, bu server'a düşüyor.
Wipe zamanının ne kadar olduğuna baktın mı?
Bir hafta.
Metal boruları eritiyorum. Acı yok rakı yapıyorum şu anda. Kapı açın lan.
5 dakikaymış gece.
5 dakika mı gece?
Aha.
Ha, iyiymiş.
Full wipe yemiş. 8'inde işte bugün.
Ha.
Herhalde haftalıktır. <laughs> Yazmıyor haftalık diye bir şey ama hadi bakalım.
Ya gittiği yere kadar canlaş. 275 hurdamız var bu arada. Bir eler alalım. Gidip de.
275'e mi alıyorsun Elar?
Vallahi eler alsak ne kadar rahatlarız biliyorsun değil mi?
Zaten almamız lazım. İlk onu alacağız ya. Bakayım nerede?
Hmm.
Oo, Haydut kampına da yürürüz ya. Ne yapalım? Araba yapar, arabayla gideriz.
Hadi go hadi go.
<laughs>
Lan işte 5 dakikaya benzemiyor bu gece.
5 dakika olmadı ki oğlum.
Doğru.
Yalnız spam noktasından geçeceğiz ha.
Ne yapacak oğlum? Çıplaklar mı vuracak bizi?
Haklısın.
Bir şey kapatıyorum. Sabah oldu.
Aynen kapat.
Deniz loot'u da var. Bulursak tekne deniz lootu yapa yapa gideriz.
Harbiden lan. Bence biz ilk önce yerleşelim, ondan sonra deniz loot yaparız. Daha mantıklı geliyor.
Ya giderken yolun üstünde sandıkları alırız sadece.
Ha, olur. Olur. Ya nerede bulacağımız da çok şey ya.
Bölük.
Gider balıkçı köyünden alırız olmadı.
Zaten oraya doğru yürüyeceğiz.
Gerçi 200 orada da oraya vermek hiç istemiyorum ha.
Gitmek için mecbur vereceğiz oğlum. Ya zaten oradan sonra yürürüz lan. Niye geziyoruz? Ama devasa kazıcı çukurunda botlar var. NPC'ler.
Biliyorum. Ya fark etmez, biz etrafında da var.
Aa tekne lan galiba. Önündeki tekne mi? Taş mı? Taşmış.
Taş lan taş oğlum, manyak mısın?
Tekne yok şu an karada gördüğüm gibi. İlerideki karada.
Evet. Aha.
Adam mı ölmüş? O ne lan? Benim öldürdüğüm adam.
Yeah, değil. Kendi ışığımı atıp onunkini aldım. Devam ki. Dedim ya spawn noktası diye. Adamla değil belki ama cesediyle var.
Aslında burası çok iyi mekan da hiçbir şey yok burada.
Evet ya.
Hiç bomboş arazi, hiçbir şey yok. Bizim orada sanki çok.
Bir de herkes spawn olunca burada yani içinden geçiyorlar.
<laughs> Bizim orada hiç yok oğlum. Biz ne yapacağız? Nasıl loot yapacağız?
Nasıl lan?
Nasıl loot kasacağız?
Oğlum dibimizde dere var lan manyak.
Loot, loot.
Ya loot'a diğer adaya gideriz.
Bence U21'e gitsek daha iyi değil mi lan? Her şey var. U21.
Mantıklı da oraya kurulurlar ama.
Terk edilmiş yukarıda deniz feneri yanda.
Şimdi yukarı kurulmazlar ama. Bir şey söyleyeyim buraya. İstediğimiz yere kurulurmuşuz gibi geliyor.
Balık çıkıyor bak bak. Balık çıkıyor da hemen yanımızda tekne alıp şeye petrol sondajına gitmek için.
Yeah. Dur bak, kenevir şeylerinin tohumlarını sakın atma ha. Yoksa ne olacağını biliyor musun? Biri geçmiş buradan. Almadım mı lan ben onu?
Nereden biliyorsun? Aldım ben aldım.
Bir yakın zamanda geçmiş buradan. İki tane tohum ekmiş.
Nereden biliyorsun?
İki tane tohum ekmiş birader.
Ha.
Gerçi yakın zaman dedim de o kadar yakın bir zaman değil. Yakın bir gelecekte. Çok da bir geçmiş falan. <laughs>
Oy adammış.
Ne oldu lan? Korkma oğlum manyak.
Bir şey yerde yatıyor, ne var mı dedim. Hayvan sandım ilk. Tekne yok bu arada hala. Şu yol boyunca yok.
Ev mi var lan? Yok, kayalıkmış. Oha.
Gökkuşağı çıktı lan.
Hani lan?
Şeyde. Ne?
Göremiyorum.
Tam N'de. Şu tarafta denize doğru bak gözüküyor. Şurada tam.
Neyse sana gözükmüyor o zaman.
Evet bana gözükmüyor. Onu anladım şu anda.
Oğlum burası çok iyi lan. Şuraya bak, tam ev yapmalık.
Devam et.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bence U21'e gitsek daha karlı oluruz gibi geliyor bana.
Niye lan?
Çünkü hem dere, ondan sonra hem ev, hem yanında balıkçı köyü.
Oğlum orada da dere var.
Bak, balıkçı köyü yanında.
Bir şey söyleyeyim mi?
Deniz feneri var, terk edilmiş var, tren istasyonu var hemen ilerisinde. Orada ne kadar? Orada hiçbir şey yok.
Enerji santrali var. Devasa çukur var.
Enerji santrali uzak.
Ya biz bir yerleşelim de bence biz hallederiz bir şeyler ya.
Bunlar daha yakın. Taşınmak istemiyorum ama ben ona göre.
Tamam. Ya olmadı oradan zaten mezunumuz var. Olmadı diğer oraya geçeriz. Ne olacak canım? Değil mi? Yalnız çok hızlı iş yaptık lan. 20 dakikada her şeyi hallettik ya. Efsane bir şey oldu gibi geliyor bana.
Oğlum bende mermi bile var. <laughs> Yürü.
<laughs> Bence tekneyi her türlü alalım biz ya bulamazsak.
Az kaldı, gidiyoruz.
Bir de oradan geçtikten sonra böyle 2 dakika sonra aa tekne falan.
<laughs> Arkamızda spamlanıyormuş falan.
Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Sen arkaya iyi dönelim.
Aa gökkuşağını gördüm.
Heh, şimdi
Şurada tam olarak. Şurada.
Evet.
Net gözükmüyor ama.
Evet.
Ve çöle girmiş bulunmaktayız. Ve yemeğimiz yetecek mi? O çok mühim bir mesele.
Hayvan.
Nerede? Odun yok.
Keser keser keser. Ya yaparız oğlum. Kazma, benim baltam yok sana göre.
Taş var yukarıda.
Nerede göremiyorum.
Gel benimle.
Çok parlıyor. Ha gördüm, alırım ben.
Ben bir taş alıyorum buradan. Aman ağaç alıyorum. Bir tane kazma bir tane de balta yapacağım değil mi?
Bana balta yapsana.
Onu yapacağım zaten. Onun için kazıyorum. Galiba Rust'ta en hızlı başlangıç şeklimiz bu oldu ya. Bir de oyunun liman yanı başlatması da bir harika.
Nereden kazıyor zaman?
Bir balta bir kazma yaptım. Tabii ikisi de. Canlaşçım. Buyur. Canım benim. Yavaştan anam.
Öyle öyle.
Kanama yedim la.
İyi.
Aşağıda taş var, ben gidiyorum.
Okey. O burada da taş var. Alıyorum.
Oha. Neden 1K 1K stack mi?
2x değil mi lan bura? Nasıl ya?
2x.
Toto'ya mı geldik yoksa?
Ha?
Toto'ya mı geldik yoksa? Harbiden 1x mi 2x mi?
2x vanilla diyor. 2x vanilla diyor. Solo duo 2x full duo vanilla diyor.
Galiba eşyalar 2x canlaş. Biz biraz yanlış geldik. Yanlış durakta indirdin bizi.
Bir şey olmaz, olur mu?
Ya.
Nasıl hemen kasıldık zaten.
Bana fark etmez ki.
Bana da fark etmez. Hemen kasıldık zaten oğlum.
Şey çıkan şeyler galiba 2x ya. Malzemeler.
Daha iyi. Yani öyle yazıyor galiba. Hadi bakayım.
Galiba bilmiyorum 2x'i tam.
2x get herring. Ne? Get herring mi?
Gitarring.
Bir dakika bakacağım ben buna neymiş.
Hadi hadi gidelim. Ben şeye iniyorum.
Bekle beni. Bekle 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 bekle. Bekle.
Tamam lan tamam, taş kasılıyorum zaten. Bir de o adaya kuruluyorlarmış falan.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne diyorsun lan? Galiba fırınlar falan 2x canlar.
He, toplamak 2x.
Fırınlar da 2x'tir.
Fırınlar 2x. Malzemeler 2x. Ama steklenmek 1x.
Evet.
Bir şey olmaz, daha iyi.
Çok mantıklı lan. Candaş acım aç.
Teknemiz yok değil mi? Tekne yok değil mi?
Yok.
Ev var lan ileride. Tam geçtiğimiz yolun üstünde ev var.
Sende ne kadar kumaş var?
93.
İyiymiş lan.
Birazcık şey bastım. Sargı bezi basacağım.
Bir dakika, geçeceğimiz yoldan ev mi var?
Aha. Önünde bak.
He, aa, gördüm.
Görmüyor musun?
Neyse beyler ben var. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.